Ashiana, Goa'nın en meşhur yoga resortu. Dünyanın dört bir yanından insanlar buraya yoga eğitmenlik eğitimi ve çeşitli workshoplar için geliyorlar. Ashiana'da bir gece konakladığım Beach Hut. Goa'nın en meşhur özelliklerinden biri okyanustaki muhteşem gün batımları. Canlarım selam. Burası bir harika bir cennet. Telefonu, interneti kullanmıyoruz burada. Sadece iyi olduğumu söylemek için bir kayıt yapayım, sizlere yollayayım dedim. Her şey çok güzel. İnşallah dönünce sizlerle de paylaşacağım hepsini. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Ashiana'da sabah başlamak üzere olan bir yoga dersi. Muhteşem kahvaltı. Tamamen organik, tamamen vegan. Ama o kadar lezzetli ki. Okyanusun gelgitleri farklı coğrafi bir yapılanma oluşturmuş burada. İçeride kalan deniz bir nehir gibi kalmış. Zaten river diyorlar.
Bunlar da köprülerle, dalgalar da doğal bir dalga kıran oluyor önlerinde. Çok güzel bir yapılaşma yapmışlar. Normalde restoranların önünde kedilere, köpeklere alışkınız. Ama burada da restorandan yemek bekleyen böyle bir can var. Indian food denemeleri. İkisi de vejeteryan. Bu Hintlerin özel pilavı, kendi Hint peynirleriyle birlikte yaptıkları ve vejeteryan olan. Bu da yine tamamen sadece sebzelerden oluşan bir Hint yemeği. Kinara Arambol. Çok güzel bir yer burası. Çok da kalabalık, büyük bir bahçesi var. İkinci gün kiralık motor bulamayınca bir scooter'a otostop çektim. Arambol'ün karanlık sokaklarında bambaşka bir yer ararken kendimi tamamen tesadüflerle böyle bir seremoninin ortasında buldum. Tamamen teslimiyet içinde akışa bıraktığınızda hayatı size muhteşem sürprizler getirecektir. Sadece izin verin ve akışa bırakın kendinizi. Ashiyana'nın hemen yan komşusu olan The Mandala muhteşem bir yer. Ve The Mandala'da yerleştiğim villa. Ashiyana'daki beach hut fiyatına The Mandala'da nomadik bir villada kalabilirsiniz. Burası normalde dört kişi için olan bir villa. Başka daha küçük bir odaları olmadığı için bunu verdiler. Ashiyana'da da yer yoktu. O yüzden bu villaya taşınmak zorunda kaldım. Yine bir zorunluluk beni çok daha güzel bir yere getirdi. Muhteşem bir terası var. Nehir manzaralı bu şekilde. Villanın genel olarak her yeri açık. Böcekler ya da herhangi bir şey girebilir. Sizi sadece koruyacak şey yataktaki cibinlik.
Motor en doğru ulaşım aracı. Herkes scooter kiralıyor. Daha önceki videolarda gördüğünüz gibi bir sürü scooter var etrafta. Ee, üç yüz dört yüz rupi arasında değişiyor scooterlar. İyi şansınız varsa üç yüz euroya bulursunuz. Ama yüksek sezonda çok zor bulmak. O yüzden gelir gelmez ilk yapacağınız şey bir motor araştırmak olsun. Çok kullanışlı, her yere ulaşabilirsiniz. Sürekli taksi aramak bir yer yerine. Harika bir kullanım aracı. Yol kenarlarında böyle yemyeşil tarlalar ve palmiye ormanları görebilirsiniz. Muson iklimi gerçekten çok yeşil. Bunca motor olunca benzin sırası da biraz uzun. Benzinlik çıkışında yolun tam ortasında. Sevgili dost. Ve arkadaşlar her yerde insanlar kadar özgür. Arambol muhteşem gün batımı. Her gün doyamazsınız. Artjuna Cafe, Mandrem. Hem gerçekten kaliteli kıyafetler bulabileceğiniz hem de keyifli güzel şeyler yiyip içebileceğiniz çok güzel bir kafe. Çok tavsiye ederim. Arambol meşhur Sweet Lake için Arambol Beach'in en sonuna motosikleti park edeceksin. Sonra da plajdan kuzey yönünde yirmi dakikalık bir yürüyüş. Bazı turistler bu kayaların üstünden yürüyordu. Ama tabii sormakta fayda var. Birkaç Hindu arkadaşa sordum. Gerek yok, arkada adam gibi yol var dediler. Ben de oradan devam edeceğim. Bu da kayaların üstündeki yol. Bir çarşının içinden geçiyoruz. Plaj solumuzda.
Arambol'de her yer çarşı. Hintliler iyi insanlar ama sürekli size bir şey satmaya çalışıyorlar. Ve denilenler de doğru. Yani istediğin parayı verebilirsin. dört yüz rupi dedikleri bir şeyi iki yüz rupi alabilirsin. Daha bile aşağıya alabilirsin bazen. Pazarlık gerçekten sünnet burada. Arambol Beach'i geçip de Sweet Lake'e aldığımız yolda kayalarla çarşıdan sonra böyle güzel bir plaj var. Zaten bloglarda da Goa'da gelecek en güzel plajlardan birinin burası olduğunu söylüyor. Çünkü burada herhangi bir tesis yok ve kum daha sarı. Diğerlerde, diğer yerlerde daha coğrafyasından ötürü siyahlaşmışken burası daha alışık olduğumuz sarı kum ve daha hoş, daha az insan var. Daha keyifli, buraya da yürüyebilirsiniz. Böyle güzel bir plaj bulmuşken serinlememek de olmazdı. Okyanusa da girdik. Tam arkasında da zaten Sweet Lake var. Şimdi gidelim biraz da tatlı suya girelim. Sweet Lake. Buraya minik bir beach kurmuşlar. Hintliler de var, yabancılar da var. Bakalım yukarıya yürüyünce büyük banyan ağacı varmış. Orası daha temiz, daha güzel dediler. Bir de oraya gidelim bakalım. En sevdiğimiz şey, merak ettiğimiz şeylerin peşinden gitmek. Ormanın içinde banyan ağacına doğru ilerlemekteyiz. Gittikçe daha fazla ormanın içine giriyoruz. Değişik sincaplar gördüm. Biraz önce çekemedim. Kuyrukları sanki dikenli gibi. Sanki çok az tüylü gibi. Enteresan. The real jungle. Ve meşhur banyan ağacı. The Temple of Nature. Yani doğanın tapınağı. Yaklaşık sekiz katlı bir apartman yüksekliğinde. Doğanın mucizeleri. Belki de binlerce yıllık bu banyan ağacı. Metrelerce yükseklikte.
Banyan ağacına çıkış yirmi dakika yukarıya, tekrar yirmi dakika aşağıya. Gerçekten tam bir orman yürüyüşü. Tavsiye ederim. Sweet Lake, Goa. Merhaba. Arambol plajından selam olsun. Hindistan'a neden geldim? Hindistan'a neden gelinir? Bunun hakkında biraz konuşmak istedim. Hindistan'a bir şey aradığınız için gelmeniz bence doğru değil. Çünkü burada bir şey bulmanız mümkün değil. Ancak size bir şeyler hatırlatması mümkün olabilir. Burada neler oluyor onu görmek için olabilir. Gelirken öyle bir amacım yoktu zaten. Sadece bu topraklarda neler oluyor? İnsanlar neden hep Hindistan diyor? Bunu merak ettiğim için geldim. Hindistan gerçekten bir inanç ve farkındalık kaosu yaşıyor bence. Muhteşem yerler var. Gerçekten çok farklı özel yerler var. Ama onun dışında yüzyıllardır burası hep inançların merkezi olduğu için ve bir dönemde e, İngiliz sömürgesinde olduğu için özellikle Goa bölümü burası, her türlü dini bulabilirsiniz. İnsanlar özellikle Goa bölümünde daha çok Hindular ve e, Hristiyanlar, Katolikler burada. Diğer Hindistan'ın diğer bölümlerinde daha çok Budist ve e, İslam dinini görüyorsunuz. Bunun dışında da bir sürü spiritüel öğreti tabii. Tantra'dan işte yogaya, nefes öğretisinden ekstatik dansa her yerde inanılmaz derecede bir afişler, posterler sizi sürekli çağıran e, yerler var. İnsanlar buraya gerçekten bunun için geliyor. Yani Goa turizminin yüzde doksanı kesinlikle spiritüel olarak burada. Yoksa plajı da güzel, tamam, işte görülecek yerler çok olmasa da var ama daha çok spiritüel turizmin merkezi bence dünyada. Tabii bununla ilgili de birçok değişik yer var. Yani mesela benim ilk kaldığım Ashiana Yoga dünyadaki en güzel bence yoga merkezlerinden biri. Bol bol videolarda gösteriyorum zaten.
Ee, orada gerçekten çok iyi bir eğitim alabilir, çok iyi yoga kurslarına, derslerine girebilirsiniz ve gerçekten çok arınmış bir yer. Gerçekten bir e, dergah gibi, gerçekten bir aşram gibi tasarlanmış bir yer. Her şey organik, her şey tamamen daha çok Kuzey Avrupalılar için yapılmış. Biraz da fiyatlı bir yer, oldukça fiyatlı hatta. Hindistan'a göre özellikle fiyatlı. Yani İngiltere'de bir otelde kalıyorsunuz gibi fiyat ödüyorsunuz. Ee, hemen onun yanında The Mandala var. Benim ikinci kaldığım yer. A- e, Ashiana'da daha fazla yer kalmadığı için o günlerde iki gün Ashiana'da, sonraki dört günde The Mandala'da kaldım. Ama hala Ashiana'daki derslere giriyorum sabahları. Oradan herhangi bir video koyamıyorum çünkü e, yoga derslerine telefon sokmak vesairesi zaten mümkün değil. Ya da katıldığım herhangi bir meditasyonda mümkün değil telefon sokmak içeriye. Goa gelinmesi görülmesi gereken bir yer. İnşallah ben de niyet ediyorum. Özellikle Ashiana'nın karşısındaki The Mandala'da belki hep birlikte bir retreat yapabiliriz. Gerçekten muhteşem bir doğa, gerçekten enerjisi yüksek bir yer. Buralara gelmeye gerek var mı? Aydınlanmak için ya da bir şey fark etmek için ya da bir gerçek hakikate ulaşmak için buraya gelmeye gerek yok. Kesinlikle hakikat sadece senin içinde. Bunun için hiçbir hocaya, hiçbir guruya, hiçbir mekana ihtiyacın yok. Sen neredeysen Kabe de senin içinde, tapınaklar, aşramlar da senin içinde. Sadece sen yeter ki bil. Sadece merak etmek, görmek için ama her yere gidebilirsin. Biraz önce yaptığım gibi ee, ıssız bir ormanın içinde yürüyebilirsin sadece bir banyan ağacını görmek için. Ya da her yere gidebilirsin sadece merak ettiğin şeyleri görmek için. Çünkü yolculuk hep devam ediyor. Ve gerçek yolcunun nereye varacağıyla aslında hiç alakası yoktur. Varmaya da pek niyeti de yoktur aslında. Çünkü güzel olan yoldur. Selam olsun. Çok görkemli bir arkadaş. The Source'un sembolü. Size asıl tanıştırmak istediğim Arambol'un bence en güzel yeri. The Source. Ekstatik dansla meşhur ama haftanın başka saatlerinde başka eventlerde de yapılıyor. Contact Intro Class, Transandantal Meditasyon ve daha birçok şey. Özellikle burada hiçbir alkol yok, içki yok, sigara yasak. Gördüğünüz gibi no talking, photo, shoes, video on dance floor. İnanılmaz bir ağaç var burada. Bu pistte iki yüz kişi, üç yüz kişi dans ediyor. Saat yediden akşam ona kadar. D J şurada oluyor.
İnanılmaz bir görüntü. Tam bir meditasyon. üç saat boyunca dans. Gece aydınlatılıyor bu ağaç. İnanılmaz bir gerçekten mabet şeklinde. Sonra buradaki iki yüz kişi hep birlikte çember olup alanı kapatıyoruz. Gerçekten çok bambaşka bir şey. Herkes ayakkabısını çıkarıyor orada. Ben de çıkardım biraz önce buraya girerken. Zaten Hindistan'da çoğu yerde, restoranda bile girerken ayakkabınızı çıkarıyorsunuz. Ki gelelim böyle bu kadar büyük meditasyon yapılan bir yere. Harika bir ağaç, harika bir organizasyon. Buranın içerisi doluyken bir videosu var. İnsanlardan izin alınarak çekilmiş. The Source Arambol yazdığınızda YouTube'da bulup seyredebilirsiniz. Bir tek o gün herkesten izin alınmış. İnsanlar rahat rahat dans ederken telefon ya da bir kamera onları etkilemesin diye o gün video çekilmiş. Onun dışında asla içeride fotoğraf bile yasak. Akşam buradayız. Arambol Night Market. Arambol'de bu pazar her gün plajda kuruluyor akşamları. Gün batımıyla birlikte hem gün batımını seyretmeye gelen insanlar hem de etraftaki turistler kendi marifetlerini de satıyorlar, kendi ürünlerini satıyorlar. Burada aylarca kalan, geçinmek için böyle şeyler yapan insanlar da var. Mesela buyurun, Night Market'ta masaj hünerini sergileyen bir dost. Her şey mümkün. Gayet güzel bir kahvaltı, ekstra bir muzla birlikte. The Mandala, Goa. Eski bir Portekiz kolonisi olan Goa birçok kiliseye sahip. Tam Portekiz yapısı Katolik kiliseler.